Merhaba değerli Safir Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili abonelerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Balıkesir'in Gönen ilçesine 9 kilometre mesafede 8 dönüm ana asfalt köyünün ana asfaltına giden bir tarlamızı tanıtacağız. Tarlamızın cephesi 120 metre ana asfalta cephe. Şu bulunduğumuz şu tabelanın oradan başlamakta, aşağı doğru ilerlemekte. Tarlamıza şöyle bir traktör girişi yapmışlar kabataslak. Etrafımızda ilk baş ana asfaltın üzerinden size göstereyim. Etrafımızda ufak bir hobi bahçesi var. Yan tarafımızda zeytin ağaçları var. Hani zeytin bahçesi yapmış adam artık. Yerimiz doğa manzaralı. Zaten görüyorsunuzdur. En yakın köye 500 metre mesafede. Burası şu ana asfalta olan nokta 8300 metrekare. Tam da arka tarafında yine 7 dönüm bir arazimiz bulunmakta. İkisi de satılabilir, tek tek de satılabilir. Ana asfalta dediğimiz nokta 120 metre aşağı kadar ilerlemekte. Şimdi yerimizin içerisine doğru gireceğim. Kamerayı alabilirim ben. Yerimize şöyle bir kaba taslak giriş sağlamışlar. Şöyle görebilirsiniz. Yerimizin bu tarafı hafif meyilli. Şöyle görüyorsunuzdur zaten. Aşağı doğru meyil daha da artmakta. Sınırları ise tam şu ağaçlar görüyorsunuz şurada. Şu hizadan, ağaçlardan itibaren şu şekilde aşağı doğru ilerlemekte. Bu cephemiz zaten bu tarafta bulunan cephemiz ise direkt ana asfalt dediğim 120 metre ana asfalta cepheli. Bu bulunduğumuz nokta bir tık daha düzlük. Ve görüyorsunuzdur, şöyle yapabilirim, yaklaşabilirim sizler için. Karşıda arı kovanları var. Bu tarafa doğru geleyim. Burada bir Türk bayrağımız var. Şu bulunan noktada. Şöyle uzaklaşayım. Yerimizde ufak ufak ağaçlar, çalılıklar mevcut. Bunlar temizlendiğinde tabii ki de tam düz değil ama biraz meyilli bir arazi. Şöyle zaten görüyorsunuzdur. Şu an bu bulunduğum nokta hani düzlük denebilecek noktada. Zaten görüyorsunuz. Şöyle biraz daha ilerleyeyim. Şu an tabii bakımsız olduğu için bu nasıl diyeyim, ağaçlar şey olmadığı için bu şekilde gözüküyor. Şöyle En yakın köyümüz şurada hemen 500 metre, şu viraj var şurada ileride. Orayı döndükten sonra 500 metre mesafede. Yerimiz bu şekilde aşağı doğru da gidiyor. Şöyle ilerleyeyim. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle ağaçlar tabii çalılıklar biraz büyüdüğü için, bakımsız kaldığı için burası hiçbir şekilde hani bir şey yapılmamış. Arka tarafımız ise alt tarafımız şu buradan aşağı doğru olan nokta ise orman olarak geçmekte. Dediğim gibi Gönen ilçe merkezine 9 kilometre mesafede bir tarlamız. Tarlamız bu parçası 8300 metrekare. Alt parçamız ise yine devamı 7 dönüm. 7000 metrekare yani. Burada ne yapılabilir? Buraya kendimize bir ev inşa edebiliriz. 5 dönüm ve üzerine inşaat izni, betonarme yapı izni verilmektedir. Buraya ondan sonra küçük baş veya büyük baş, hani büyük bir çiftlik değil ama küçük bir çiftlik inşa edebiliriz. Çünkü resmi yolumuz var. Elektriğimiz çekme mesafesinde, dediğim gibi köy yerleşim alanına 500 metre. Elektriğimizi şurada şöyle göstereyim. Burada 3 faz bulunmakta. Buradan da çekebiliriz trafo yardımıyla. İstersek köyün merkezinden de çekebiliriz. Dediğimiz gibi yerimiz ana asfalta 120 metre cepheli. Ve şurada zeytin bahçesi bulunmakta. Ve ceviz ağaçları da hani meyvecilik vesaire, zeytin, ceviz farklı bir şey ekmek isteyenler olursa örnek olarak şunları gösterebilirim. Yerimiz bu şekilde aşağı doğru şu noktaya kadar. Şöyle göstereyim. Şu köşeye, viraja kadar gitmekte. Virajda da yine bir çeşmemiz bulunmakta. Ama çeşme şu an faal değil. Şu an akmıyor. Bir köy çeşmesi hayvanlar için yapılmış.
Yerimiz dediğim gibi biraz bakıma ihtiyacı var. Hani bakım olarak bir kepçe tutup ağaçların, hani bazı ağaçların temizlenmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim. Zemini hafif meyilli. Tam düz değil. Onu söyleyebilirim net bir şekilde. Zaten ağaçlarla, çalılarla kaplı olduğu için şöyle bir doğa manzarasına hakim. Tam olarak şu noktaya kadar bulunduğumuz şu noktaya, şu tabelaların olduğu hiza var. Bu hizaya kadar komple bizim tapulu arazimiz olmuş oluyor. Bu gördüğünüz alan şurada, buralara düzlük. Ağaçlıklardan dolayı, çalılıklardan dolayı tam net göremiyorsunuz. Karşı tarafımız dediğimiz gibi zeytin bahçesi. Yerimiz 8300 metrekare. Tam sırtına dayalı 7 dönümümüz mevcut. Resmi yolumuz zaten ana asfalt üzerinde. Gönen'e 9 kilometre mesafede. Fiyat bilgisini açıklamalar kısmına yazacağım. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede cevaplayacağız. Hepinize mutlu günler, iyi günler dileriz.